Hasan Dağı'na pikniğe gidiyor. He?
He, aynen öyle.
Aynen.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hasan Dağı'na pikniğe gidiyor.
Aynen öyle. Hasan Dağı'na pikniğe gidiyor. La benim arabada.
Senin arabayı çalmıştı.
Vay hırsız oğlu vay. Afganlıymış herhalde. Ha şöyle. Şu olsun ha. Uf, BMW'ye bak.
Bak viraja geldi daha geçiyor.
<laughs> Ondan sonra kaza yapıyor. Viraj yolu çok tehlike. La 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 dönemeyecekler. Abiydi.
Şuradan bir arkadaşın evine uğrayalım, ondan sonra gideriz.
Hangisine?
İşte arkadaş var ya, İsmail abi gibi var ya.
Ha.
Onlara uğrarız, ondan sonra gideriz.
He doğru, ayıp olur iyi.
Ha.
Yavaş buralarda döneceğim.
Giderken de çekerik değil mi?
He.
Hasan Dağı yanıyor arkadaşlar. Dua edin.
Bura mıydı? Bura değil.
<laughs> Ne oluyor?
Lan.
Ora mıydı? Şuraydı herhalde.
Ani fren yaptın.
Hı.
Sinyal. Ha. Tık tık tık
C'est
Burada değil.
tık.
pas là, hein.
Orayı mı geçti?
Là, şu o şey var ya virajı regarde.
Ha bak o.
Pano var ya, panonun oradan döneceğim.
Abi daha varmış.
He daha var ya.
La la.
Nere?
Şu panodan döneceğim. İleriden, ileriden.
İleriden dönecek. <clears throat> Ah, Aksiar köyüne hoş geldiniz.
C'est là-bas. Vers le panneau.
Senin köyüne geldik.
Şurada bir de olmasın lazım.
He, şurada bir şey olması lazım.
Là-bas, le premier, le deuxième panneau, regarde.
Ha, şu ikinci pano. La.
Oui.
La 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 la. Birinize yol versinler. Nereye gidiyor? Mezara mı gidiyor?
Yok la.
Nereye gidiyor?
Dolaşıyor.
Ha aman diyeyim. Tövbe yarabbi. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnek. Çek la. Ma.
Selam ver lan ineklere.
Ma.
C'est pas son mari?
Ma.
Ona benziyor da o değil.
On dirait, hein.
O değil.
Gelecek
Anam köpeğe bak.
Hani aha pitbull lan.
Köpek dışarıda bak.
Haydi ben çıkamam ki.
Ha, bağlama.
Hadi.
Gel. Anasını avradını. Geldik arkadaşlar, videoya sona verdik. Ulan vuracağım arabaya.